Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Al sana bombe.
Bindik bir
Ne bakın lan gevşek?
alamete.
Yılan yap kendine.
Gidiyoruz kıyamete amanin. Yol dediğin yol gibi
Bir gittim geldim.
Siktir. Orospu çocuğu.
ulaşıyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete amanin. Bindik bir gidiyoruz kıyamete,
Akuva.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
kıyamete. Nos ile uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık hakkım kötektir. Eskiden adam gibi oturur meze yerdik. Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız lan. Her kahve köşesinde üç beş tane başbakan oturur.
Abi ben Suriye.
Vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan? He?